Yavaş Sıdıka ya. Bak kırmayayım o narin parmaklarını sonra. Pansuman adı altında işkence yapma abiye çatalos.
Rahat dur ama. Oynatma kaşını gözünü abi ya. Of dur. Tentürdiyot kaçacak. Vallahi acayip açtı bu renk seni abi. Morun yanına iyot kırmızısı süper. Hele o burnuna tıktığımız pamuğun beyazı İnanılmaz bir masumiyet kazandırıyor sana. Bu dövüş sanatları lafı hep tuhafıma giderdi. Ama bariz sanatsal bir renk uyumu var. Açıkçası seni baştan yorumlamış bu herif ya da herifler.
Lan ben senin şimdi saçını başını bir yorumlayacağım.
Tamam tamam, otur otur otur.
Aa, kafamın içi. Beyinlerimde karıncalar koşuşuyor Sıdıka.
Tamam otur abicim, borcun olsun sonra çekersin saçımı. İyi misin?
O doktorun dikiş atarken çaktığı morfin nedeniyle kafamı pek toparlayamıyorum Sıdıka. Zaten bir toparlayayım, ilk işim kaldırıp o kafayı sana koymak olacak. <laughs>
Boşuna öfkeleniyorsun abi. Ben olaya tamamen sanatsal açıdan bakıyorum. Çok ilginç bir asamblaj çalışması şu kafandaki. Böyle saçlarının arasına açılı olarak dağıtılmış beyaz ve yeşil cam kırıkları. Düz ve tek boyutlu bir yüzeye uygulanan vitraydan çok daha doyurucu ışık oyunları yapıyor.
Sıdıka, o beynimin içindeki karıncalar yeterince gürültü yapıyorlar zaten. Bir sus be kızım, bir sus.
Yeşil camları anladım. Yani birisi kafanda bira şişesi kırmış. Ama beyaz camları yorumlamakta güçlük çekiyorum abi.
Sıdıka, o şimşirlerden biri gözlüklüydü de kafamda şişeyi kırınca ben de o arkadaşın gözündeki camekanları indiriverdim ya. Beyaz camlar onlardır. He, bana bak, bir yerlerde de şöyle renkli su yeşili kontak lens olması lazım. O acildeki hemşire kız dikiş atarken saçlarımın arasına düşürdü de o kadar aradı, bir türlü bulamadı. <laughs>
Vay be, azıcık daha karıştırsak hayatın anlamı da çıkacak saçların arasından. Dövüş filan deyip duruyoruz ama yani böyle sanat, felsefe her şey karışıyor hakikaten içine.
Boş konuşuyorsun Sıdıka, boş. Bunca yılımı dövüş sanatlarına vermiş amatör bir ninja olarak gidip bir de karşı taraftakileri görmeni tavsiye ederim yani. Zeynep Kamil Hastanesi'nde açtım ben ilk kişisel sergimi be.
Peki abi, deminden beri bir şey sormak istiyorum da cesaret edemiyorum. Bu alnındaki Zito yazısının özel bir anlamı var mı acaba? Yani o sözcükle ne anlatılmak istenmiş olabilir ki? Yoksa bu sanatsal çalışmayı yapan arkadaş imzasını mı atmak istedi sadece?
Yok be kızım. O yazı var ya, yürüyen merdiven markası. Otis, Otis. Ya işte bir ara karı gibi kalleşçe böyle arkadan kafayı tutup yürüyen merdivene bandırdılar.
Bu laf o sırada alnıma çıktı ya. Otis. Wonder, Wonder, Wonder.
Tamam.
İşte.
Bir de şu karı gibi nitelemesi enteresan. Bu durumda dövüş sanatlarının özünde kadınca bir duyarlılık olduğunu söyleyebilir miyiz ağabeyciğim? <laughs>
Söyleyebilirsiniz Sıdıka. Her şeyi söyleyebilirsiniz. Dilin kemiği yok. Aksi gibi kafamızın tası kırılabilen bir malzemeden yapılmış. Şunu da belirtmek istiyorum. Sağlık durumum iyiye gidiyor. Pek yakında görevlerimin başına döneceğim ve ilk görevim de sizsiniz. <laughs> Kimseye vekalet vermeyeceğim. <laughs> Sizi kendi ellerimle döveceğim, döveceğim. <laughs>
Durduk yere siz diye hitap ettiğinize göre sanıyorum şu anda çift görmeye başladınız. Tebrik ederim. Lig maçlarını iki açılı olarak izleyebilmek bugünlerde herkesin arzuladığı bir durum. Hatta bulursan su yeşili lensleri de tak.
Telefon. Sıdıka koş o telefonu aç ve kendin için yardım iste. <laughs> Aç telefonu ve imdat de. İmdat.
Ne oluyor bebek surat, arkadaşın açmıyor mu telefonu?
Açar açar. Banyoda tıraş falan oluyordur. Ya ben bu tıraş olan adamları anlamıyorum ya. Is, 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 is. Vay Samim. Ne haber usta? Ya sabahtan beri arıyorum, merak ettim, cebinde yoksun.
Oo, Mehmet hocam. Ne haber ya? Benim cep telefonu köpek yedi de ya. Evdeki telefonun da yerini değiştirmişler. He, ulaşamadım bir türlü ya.
Bak şimdi Samim, derhal zıplıyorsun, çay bahçesine geliyorsun. Enteresan bir manita mevzu var. 2'ye 2 olacağız.
Ne? Manita durumu mu? Ya iyi de Bebeto, fakat ben gelemem ya.
Ben seninle konuşuyorum değil mi? Yani bu bir bant kaydı falan değil. Ya benim tanıdığım Samim olay yerine anında intikal ederdi.
Mehmet hocam bak neden dersen... Aa, ya tabii nasıl unuttum söylemeyi. Ben bir televizyon kanalından seyahat kazandım Bebeto ya. Hem de bir haftalık. Ne bir haftası? 10 günlüğüne Bebeto'cum, 10 günlüğüne Ibiza adasına tatile gidiyorum ben ya.
Ne Ibiza'sı Samim? Oğlum burada kaçak et kesim işi var. Hem de dublesinden. Figen ve Nigen diye tek yumurta ikizi arakladım. Oğlum aslında ben ikisiyle birden çıkarım da. Yani kıl dengesi bakımından sana ihtiyaç var. <laughs>
Figen mi, Migen mi? Tek yumurta ikizi mi? Ya Bebeto, bunlar yapışık mı yani birbirine?
Yapışık değiller ama biz onlara yapışabiliriz hocam. <laughs>
Mehmet Hocam vallahi takılmayı isterdim ama işte ben Ibiza adasına tatile gidiyorum. İşin menbaına yani. Orada ne ikizler ne beşizler var bir bilsen ya. Neyse şimdi ben kapatıyorum Mehmet Hoca. Daha gidip bu vize işlemleriyle uğraşacağım, tamam mı? Hadi sana hayırlı işler. <laughs>
Sana hayırlı işler. Ha aklımdayken dikkat et. Ibiza Belediyesi seni zehirlemesin.
Ne oluyor bebek surat?
Hayret bir şey ya. Adam meşgulmüş. Ne yapalım? Takımı bozmamak için ben şimdi başka bir ikizim bulacağım. Daha da olmadı. Artık 300 müçüz idare edeceğiz. Is, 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 is.
Abi sen ciddi ciddi Ibiza adasına mı gidiyorsun şimdi? Uzman hemşiren olarak şuradan şuraya gitmene izin veremem. Şu an benim yoğun bakımım altında bulunmaktasın. Ama illa da taburcu olacağım diyorsan tabii tutamayız.
Deli misin kızım sen? Bu halde dışarı çıkılır mı ya? Benim şerefim, haysiyetim söz konusu. Bunca yıllık uğraşıp didinip durduğum karizmamı çizdiremem ben. Bana bak Sıdıka, 10 gün boyunca ben bu evde yokum, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Biraz rahat bırak aleti, rahat. Nefes alsın, fotosentez falan yapacaktır belki.
Karışma sen Sıdıka, kapa çeneni. Allah Allah. Bizim zamanımızda sadece cep fotoroman vardı Sıdıka Hanım ya. Böyle cep telefonu falan yoktu. Ne haber? <laughs>
Demek bu yüzden gelmiyordun dükkana Samim Efendi. Bakma lan öyle eniğini kaybetmiş ayı gibi. Biz de vakti zamanında çok sopa yedik. Sopa yiye yiye atmasını da öğrenirsin elbet.
Ya dövüş sanatlarında olaya sopa yemek yahut sopa atmak şeklinde bakılmıyor baba. Ayrıca o sopa yiye yiye atılır dediği şeyden de literatürde yok. Ya ikide bir sopa yediğimi suratıma vurup durmasana ya. 11 kişiydiler diyorum sana.
Bak bak bak, hala sanattı spordu diye felsefe yapıyor ya. Oğlum böyle işlerde felsefeye gerek yok. Fırsatını buldun mu kafayı gömeceksin, tekmeyi koyacaksın.
İyi de baba, yani dövüş sanatları açık denizde yol alan bir gemidir. Rüzgarını felsefeden alır, dümende de dövüş teknikleri vardır.
Bana bak lan, sen adamlara böyle laflar ettin de ondan mı çıktı kavga? O zaman sen hak etmişsin oğlum. Sanat manat hikaye, öyle artistik puan, estetik tekme, dijital görüntü filan bunlara boş vereceksin. Onları düşünürken suratın ortasına yersin yürüyen merdiveni.
Tebrik ederim baba yani seni. 100 yıllık dövüş sanatları tarihini bir buzdağına çarptırdın sonunda.
Hayırdır inşallah bu saatte.
Zekeriya boşuna telefonu açma anacığım, kontürün bitmesin ya. Ben çaldırdım. <laughs>
Açmayalım da besleyelim mi Safiye Hanım? Yuh! 41 cevapsız çağrı. Ya kızım oynama şu telefonla ya. Bana bak Sıdıka, al ananın elinden şu telefonu, bozacak ya.
Sıdıka dur be. Bana bak, bunda bir acayip kargacık burgacık yazılar çıktı. Ne diyor bu, bir oku bakayım şunu.
Bakayım.
Ha.
Telefonun dil ayarlarıyla oynayıp Yunanca'yı çevirmişsin. Bütün seçenekleri Yunanca olmuş.
Kız ne yapacağız peki şimdi? Nasıl düzelteceğiz bunu ha?
Ay bilmiyorum ki. Sen Sayın Rauf Denktaş'ı bir cepten ara istersen. Şimdi Kıbrıs'ı istemesin bu Yunanlılar.
Bak Sıdıka makara falan yapma anneyle. Şimdi bu Yunanca olunca ne oluyor? Yani şifresi mifresi falan mı değişiyor? Kızım adam gibi konuş.
Değişiyor tabii anne. Artık İstanbul'un fethi yerine Atina'nın fethini yazacaksın ya.
Ya oğlum kafasını karıştırmayın şunu ya. Safiye kurcalayıp durma sen de şu telefonu. Çalınca aç, bitince kapat. Allah Allah.
Al oldu. Al bakalım telefonunu.
Ben bunun kılavuzunu hatim ettim bir kere Zekeriya Efendi, tamam mı? Öyle pim nedir punk nedir hepsini öğrendim evelallah.
Aferin karıcığım, aferin. O kılavuzda telefonu nasıl yok edeceğini de yazmıyor muydu karıcığım?
Pes yani, deminden beri çalıyor, duymuyor musunuz? Açsanıza şunu.
Sabah bir evin içinde böyle ayağımın altında kıpır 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 yaramaz çocuklar gibi. Tut şunun ucunu da bir işe yara bari Samim Efendi.
Ya evde kapalı kaldık diye insana gündelikçi muamelesi yapmasana anne ya. Acımıyor musun biricik oğluna? Nerede kaldı senin ana yüreğin?
Ana yüreği vicdan yok Samim Efendi. Böyle cebren ve hileyle mi seni kapattık eve? Biricik miricik olduğunu dayak yerken düşünseydin. Bana bak, çok konuşma da gel bakayım şunu, hadi gel.
Anne! Cep telefonu çalıyor ya. Sen telefonuna bak istersen. Ben de yıllık iznimi odamda geçireyim he.
Hemen kaytarma Samim. Kim olacak? Babandır.
Ne malum babamın aradığı ya. Belki de cep komşun Yunanistan'dan arıyorlardır. <laughs>
Lan alo Safiye, bu Samim niye gelmedi lan hala bu dükkana? Ya bana bak, çok sıkıştım lan burada, altıma edeceğim neredeyse. Tek başıma Karadeniz halk oyunlarını geçtim ya.
Ay uzun konuşacaksan evden ara Zekeriya'cığım. Hani kontürüne yazık diyorum.
Lan uzun muzun değil ya, uzun muzun değil. Patlayacağım Safiye. İçimde havai fişek gösterileri yapılıyor sanki. Şuradan kahveye koşacak halim yok ya. O salak oğluna söyle, çabuk gelsin buraya, çabuk.
Samim oğlum baban arıyor. Ay çişi gelmiş de infilak etmek üzereymiş. Samim gelsin 5 dakika dükkanda dursun diyor.
Olmaz öyle şey anne ya. Ya bu suratla dışarı çıkamam ben. Bak bak, de ki babama insan kendisini konsantre olup çorak topraklarda düşünürse çişini erteleyebilirmiş de.
Onun mazereti var Zekeriya'cığım. Yaraları daha iyileşmedi. Bu şekilde insan içine çıkamam diyor. Hani böyle rezil rüsva olurmuş milleti. Ha bana bak. Konsantre olursan biraz daha uzun tutabilir misin çişini? Ayol dükkanda kuyruk mu bekliyor insanlar içeri gireceğiz diye? Kapat dükkanı 5 dakika. Git tuvalete, ne yapacaksan yap, değil mi yani? Ha?
Zekeriya. Şşt.
Buraya bir kapma almak lazım ya. Bir ördek almak lazım. Uf, bu Samim'le olacak iş değil bu ya.
Hayır amca! Hayır!
Hop Lenci! Hop hop!
Ay yeter Samim, kaldır oğlum şu koca bayrağı üstümüzden. Salonu maraton tribününe çevirdin salak. Eşek sıpası. Deli midir nedir bu? Aa! Samim!
Buradayım anne. Bu sarı lacivert çizgilerin arasındayım. Şu söküğü bulayım. Zaten bir Meksika dalgası başlatacağım. O zaman görürsün beni. Anne! Anne! Anne!
Samim evladım neredesin ya? Samim! Kız Gonca Gül, gündüz vakti bir erkeğin evde olması çok saçma bir şey ha. Ay Allah! Samim!
Ay sorma kız. Ocakta da yemeğim vardı. Kapıyı bulamıyorum ki. Evime gideyim hay Allah.
Hop hop! Kimse bir yere gitmiyor. Bu söküğü bulmadan hiçbir yere gidemezsiniz he. Neredesiniz be? Anne!
Kız Sıdıka! Kız bayrağın altında bir yerlerdesin değil mi ha? Bana bak, kafanı dışarı çıkarayım deme kız. Bacaklarını kırarım ha! Göremiyorum diye burada. Aç da fişne, bana bak. Kız!
Ay buradayım anne. Ya çıkış kapısını buldum galiba. Şuradan bir miktar hava ve ışık geliyor. Takip edin beni. Buldum.
Sıdıka, kız gir içeri hemen. Kır dizini. Dön bayrağın içine Sıdıka! Samim, neredesin oğlum sen ha?
Buradayım anne.
Ha.
Bu son 10 yıldaki sayılmayan gollere göre düzenlenmiş puan cetveli hazırlıyordum anneciğim. Anne, tam 3 şampiyonluğumuz bizim hiç edilmiş hiç, biliyor musun sen ya?
Ben Gonca Gül'e gidiyorum Samim. Ay arayan biri olursa not alırsın tamam mı evladım? Nasıl olsa sen evde oturuyorsun.
Öyle ya. Niye ilkel yöntemlerle not alıyoruz ki anneciğim? Cep telefonu yok mu senin? Seni gidi seni. Yine şifreni unuttun değil mi Safiye Sultan? He? Bak iyi ki evdeyim de biliyorum. Zitvatorok Savaşı.
Yok evladım öyle değil. Bir müddet cep telefonumu kullanamayacağım çocuğumu. Kıskanç baban dün akşam cep telefonumu kırdı. Ayrıca o Zitfadorok şeysini de değiştirdimdi ben. Ya Amasya Tamimi'nin tarihini yaptım. <laughs>
Abi biz çıkıyoruz.
He? Ya bakkala gitmek için bu makyaj biraz fazla değil mi? Hı?
Ay ne bakkalı abi, biz dışarı çıkıyoruz Ezgi Su'yla. Annemin telefonunu servise götüreceğiz. Babam dün akşam sinirlenip yere fırlatmış da. Sen de evde olduğuna göre eve sahip çık artık. Telefon çalarsa bir adet sapığımız var. Telefona üflemeni isterse üfleyiver bir zahmet.
Hayda! Niye hep birlikte çıkıyorsunuz? Ha, bana nispet yapıyorsunuz değil mi?
Birazcık da sen otur evde. Acık ev çocuğu. Gir içeri kır dizini, dön önüne lan Samim. Gir içeri kır dizini, dön önüne lan Samim. Yürü kız.
Ay içimde çok kötü bir his var Sıdıka. Ama ne hissi olduğunu tam olarak bilemiyorum.
Umarım depremden önce huysuzlanan canlılardan değilsindir Ezgi Su. Eğer öyleysen söyle de parkta yatalım bu gece.
Yok canım, küçük bir huzursuzluk bu içimdeki. Öyle deprem kadar büyük değil. İçimden gelen ses konuşsaydı ne olacağını söylerdi işte.
Ya bu içinden gelen ses mevzunu amma taktım bugün Ezgi Su ya. Dışından söylediğin lafların yarısı zaten bu konuda. Ya ne yapıyorsun? Çantamı bıraksana çantamı. Ya ver. Ver. Annemi vurdun. Kolum, kolum, ne yapıyorsun?
Sen bırakacaksın kızım. Televizyonda hiç yan kesici haberi görmedin mi?
Baba bırak, bırak, bırak bu çantayı. Bak ayıp ediyorsun, bırak. Çantamı ama kostümümü bozdun. Ay, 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 ay bir şey oldu mu Sıdıka? Dedim sana içimde kötü bir his var diye.
Yardım et de kalkayım.
Ay tamam.
Ya öyle değil.
Ay, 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 ay Sıdıka, içimden bir ses kolunun ya çıktığını ya da kırıldığını söylüyor. Ay! İçimdeki ses konuştu.
Ay. Ay, az, az yavaş anne ya, hortlatarak bandırdın ekmeği.
Abartma kızım, Allah Allah. Light ekmek bandırıyoruz şurada. Ne kadar acır ki?
Oğlum ne gülüp duruyorsun ya? Şu kapkaç mağduresi özbeöz kız kardeşi senin ya.
Ama çatlayacağım baba ya. Sıdıka'nın durumuna bak ya. Kız Sıdıka vallahi çatlayacağım, patlayacağım ben ya.
Buyur çatla abi. Ben seni tutmayayım.
Say Samim, senin iş göremez raporun bitmedi mi daha çocuğum? Yapılacak işin gücün yok mu ha? Böyle kız kardeşin yanında dolaşıp duruyorsun. Zekeriya, hadi oğlunu alsana ya, tavla mavla bir şeyler oynayın hadi.
Var mısın Samim Efendi, bir beş yapalım vurayım kafana ha?
Yok baba ya. Şu dikişlerim alınsın da ondan sonra vurursun ya. <laughs>
Hay Allah, durduk yere eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürdüm. Nereden açtım ben bu tavla mevzunu Sıdıka? Ay, susmaz artık.
Hayır yani niye kimse benimle tavla oynamak istemiyor? Sanki mızıkçı bir adamım. Sıdıka?
Bana bakma baba. Ya, kolumun durumunu görüyorsun. Nasıl zar atacağım sonra? Ay! Ay anne çok kötüyüm. Ay!
Ya Sıdıka Hanım acıyor değil mi? Hı? Dövüş sanatlarıyla dalga geçiyordun ama ne oldu? Kıytırık bir kapkaççı elinden çantanı yolup kaçtı. Öyle küçümseyeceğine bir iki teknik öğrenseydin. Ah keşke.
Öyle bir iki numara öğrenmekle olmuyor bu işler Samim Bey. Zaten adam karşı koydum diye azarladı beni. Yaptıkları işe kapkaç denmesi de bence çok saçma. Kaptıktan sonra kaçmalarını gerektiren bir durum yok ki. Uf, yakalansalar bile yasa gereği hemen dışarı çıkıyorlar.
Ay. Sıdıka Hanım bunları orada söyleseydiniz ya belki adamı çenenizle bayıltırdınız. <laughs> Böylece 77 milyon lira para, annemin telefonu, işte sizin bir takım kızsal malzemeleriniz ve çantanız hala ailemizin menkulleri arasında olurdu. <laughs>
Ay kız yepyeni telefondu. Melodi indirip o kadar da masraf yaptıydım. Haram olsun eşşoğluna. Ay Allah'ım ona titreşimleri alsın. Mücrim gibi titresin inşallah. Böyle. Ay Sıdıka. Ne vuruyorsun kız salak?
Tamam Safiye tamam, uzatma ya, Allah Allah. Ya cana geleceğine kontöre gelsin hayatım. Alırız bir tane daha, olur biter ya, ne olacak ki ya? İstersen cep telefonuna bir tavla atalım ha.
Koyuncan derdinde kasap boş boş konuşuyor böyle.
İyi de anne, bu yeni cep telefonu alırsanız sakın Sıdıka'nın çantasına bağlatmayın. Gene kaptırır ha. <laughs>
Allah'tan çantayla birlikte nüfus kağıdımı da çaldılar da seninle kardeş olduğumu kanıtlayan tek yasal belge de ortadan kalkmış oldu. Ben gayet memnunum. Sen git böyle kiremit falan kır, tamam mı? Beni de rahat bırak.
Aa, doğru ya. Sen nüfus kağıdını da kaptırdın değil mi Sıdıka Hanım? Dur dur. Senin o kolundaki alçıya şöyle bir kimlik bilgileri yazayım da
Aa!
Aa!
sonra altına da imza çakarım.
Bırak be! Hadi oradan hayvanlar alemi, Animal
<laughs>
Aa!
Planet al.
Dursanıza lan. Aa, eşek sıpaları. Ulan o senin küçüğün bir kere ha? Bana bak.
Bırak anne ya, ne küçüğü.
Dur ulan salak kız.
Al elim yapma.
Zeka yaşın ondan büyük, yapma diyorum.
Ya!
Bak
İşte gıcık gıcık.
Duydun mu
vuramıyorum sizi.
Hep damarıma basıyor.
gerzek? Zeka yaşın.
Al al.
Al sus sus. Ay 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 Zekeriya! Oğlum sen aile reisisin ya. Durdursana şunları.
Bana ne? Bana ne ya? Benle tavla oynamak istemeyen bir ailenin reisi olmak istemiyorum.
Sen tavlana da Allah cezanı versin seni.
Yedim ulan sizi. Yedim ulan. Yıkala bak.